Türkiye Gazetesi YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Sivasspor'da teknik direktörlük yapan Servet Çetin'le beraberiz. Kendisi geçtiğimiz haftalarda görevden ayrıldı. Galibiyetle veda etti aslında. 17 yaşında pırıl pırıl bir gencin de İngiltere transfer olmasında büyük bir katkı sağladı. 17 yaşında şans verdi Yunus Emre Konak'a ve kendisi artık Brentford'da forma giyecek. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam bu transferi öncelikle nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi zaten biz çocuğa inandığımız için, güvendiğimiz için yani teknik direktörle ilk defa başlamama rağmen bu riski aldım. Arkasında durdum. Şimdi aslında böyle şeyleri çok sevmiyorum. Sanki kendi PR'ımı yapıyormuş gibi, kendimi öne çıkartıyormuş gibi böyle. Aslında bu röportajları falan da yapmayacaktım ama şu anda bir iki gündür gündemi takip ediyorum. Biraz leş kargaları var. Bu şeyleri oyuncuyu sahiplenmeye çalışan ve açıklamaları sabırsızlıkla bekliyorum yani. Eğer böyle yapmaya devam ederlerse ben de nasıl kazandığımı, hiç kimsenin ufacık bir faydasının olmadığını tamamen ve tamamen yani kendimi övmek için söylemiyorum, bizim çıkarttığımız ve bunları detaylarıyla anlatacağım. Eğer böyle açıklamalara devam ederlerse, sahiplenmeye kalkarlarsa ben gerçek açıklamaları yapacağım. Ben işin açıkçası dediğim gibi ben hiç bu açıklamalara bile gerek duymuyorum. Bunu alıp da böyle reklam yapacak. Şu an hiçbir zerre dahil olmayan insan şu an çocuğun üzerinden reklam yapmaya yani sanki kendileri çıkartmışlar gibi ifadeler sergiliyorlar. Gerekli cevapları ben onlara da veririm. Çünkü bu tarz insanlar hiçbir gence faydası olmayan, hiçbir genci çıkartamayan ama sürekli ağızlarında ben işte şu gençleri biliyordum, şu gençler işte çıkarttım ayakları yapan hocaları da söylüyorum buradan. Onları da ben çok iyi tanıyorum ve biliyorum ve yıllarca ben de bu piyasanın içerisindeyim. Sıfır zerre katkıları yok genç oyunculara ama şu anda çıkartılmış bir oyuncuyu bile sahiplenmeye kalkan o tarz konuşmalar, ifadeler yapıyorlar. Ben sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım daha nasıl konuşmalar yapacak. Ondan sonra bu çocuk nasıl çıktı, nasıl biz bundan faydalandık, altyapı ne düşünüyor bu çocuğun hakkında. Her şeyi detaylı konuşuruz. Yani ben sadece bir iki gün daha müddet istiyorum. Bakalım açıklamalar nasıl gelecek diye.
Hocam şimdi oyuncu Batman'da futbol hayatına başlıyor. Sivasspor altyapısına transfer oluyor. Siz de Rıza Çalımbay'ın yardımcısıyken mutlaka zaten hani biliyorsunuz, tanıyorsunuz ve siz Rıza Hoca'nın ayrılığı sonrası artık Sivasspor'da teknik adamlığa başlıyorsunuz tamamen.
Hı hı. Hı hı.
17 yaşındaki bir futbolcuyu sürekli ilk 11'de oynattınız. Ben de az önce tekrar baktım listeye. Bu sezonki tüm lig maçında 90 dakika yani ilk 11'de başlatmışsınız ve puan olarak da aslında hani ilk 10'da verdiniz takımı siz de.
Hı hı. Başladı. Ve çok çok daha iyi puan toplayabiliriz. Kaçırdığımız maçlar da var bu maçların içerisinde.
Tabii ki. Tabii. Taraftar desteği de yoktu. Şimdi ben baktım Süper Lig'de bir galibiyet primi 75 bin euro yapıyormuş şu anki kurda. Ama siz bu futbolcu oynatarak 5 milyon euroya yakın bir kazanç Sivasspor'a sağlayıp bavulunuzu alabilirsiniz.
Vallahi Sivasspor'a ben oyuncuyken de böyle bir şeyim oldu. Bonservisim elimdeydi, şey yaptım.
Evet.
Şu anda 5 ay 6 ay çalıştım. Çok şükür ben Sivas'ı seviyorum. Sivasspor Kulübü'nü seviyorum. Çok şükür çok ciddi bir paralar kazandırdığımı düşünüyorum. Yani işin açıkçası benim sürekli Sivas'a para kazandırıyoruz. Allah çok şükür ne güzel. Bunu dedirtmek. Oynarken kazandırdık. Geldik 5 ay antrenörlük yaptık, kazandırdık. İnşallah kadir kıymet biliniyordur yani.
Oyuncu ilk gördüğünüzde kampta tarzını kime benzettiniz? Yani sizi nasıl heyecanlandırdı?
Şimdi şöyle bir şey, ben asıl çok detaylı açıklamalar yapmıyorum. Bekliyorum ben şu an insanlar ne konuşuyorlar, nasıl açıklamalar yapıyorlar. Asıl o insanların açıklamalarından sonra bakalım hak eden hakkını veriyorlar mı? Hak eden hak ettiği konuşmaları yapıyorlar mı? Ben onları bekliyorum sadece. Ondan sonra ben gerekli açıklamaları daha net, isterseniz yaparız, konuşuruz. Daha net ve daha doğru şekilde anlatabilirim. Şu an kimseyi töhmet altında bırakmıyorum. Ben sadece sabırla bekliyorum bakalım. İnsanlar hak ettiğin hakkını verecekler mi diye bekliyorum sadece.
Hocam sizi de bayağı bir aslında sistemkar gördüm bu konuda.
Sitemkar değil yani şimdi biz de yani şimdi gündemi takip ediyorum. Yani şu an hiç dahili olmayan, belki sokakta görse tanıyamayacağı çocuğa sahiplenmeye çalışıyorlar. Ben sadece takip ediyorum, bakıyorum.
Peki hocam oyun tarzına baktığınızda şu an için kendisini daha önce bir röportaj vermiş. Real Madrid'de oynama hayali varmış. Yunus Emre Konak. Nasıl tanımlarsınız oyun karakterini?
Şimdi şöyle bir şey, aslında çok çok daha iyisini yapılacak bir potansiyeli var. Bir kere tam mevkisinin oyuncusu, iyi bir 6 numara olur. 8 zaman zaman oynar ama 6'da çok iyi oynar, çok koşar, agresif, sertliği yerinde, ayağı çok kötü değil. Aslında biraz daha öne çıkabilse çok iyi bir şutu var. Şutlardan gol bulabilir. Hava topu çok kötü değil. Kenardan geldiği zaman, ceza sahası içerisine girdiği zaman topla buluşan bir yapısı var ve <laughs> düşünün daha bu çocuk daha yeni yeni yani. Daha doğru pozisyon almayı öğrenecek, fiziği daha da oturacak, özgüveni daha da iyi gelecek ve o zaman toplara daha mesela yön değiştirmeleri yapabilir, uzun topları rahatlıkla atabilir. Yani çok potansiyeli olan bir çocuk. Yani ben çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani şu an zaten 17 tane maç oynadı çocuk. İlk defa çıktı Süper Lig'de hiç sırıtmadan oynuyor.
Tabii.
İyi de performans sergiledi. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da artık böyle net ön libero bulmak kolay değil. Yok yani. Yok yani. O bu oyuncu oranın oyuncusu ve çok çok da etkili futbolcu. Dediğim gibi araştırmaya kalkıyor insanlar. Bu tarz oyuncuları o 6 numara pozisyonu bulmakta zorlanıyor insanlar işin açıkçası.
Şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda Türkiye Ligi'nde çok fazla genç futbolcu artık Avrupa'ya gitmeye başladı. Mesela Emirhan gitti, Torino'ya geri döndü Başakşehir'e. Mesela Arda Güler gitti. Artık oyuncular böyle dört, eskiden bir şey vardı, kültür vardı. 4 yıl sende kalayım.
Eskiden
Şimdi hepsi gidiyor.
kültürden ziyade biz yani biraz pasaport sıkıntısını çok yaşadık. Yani bizim zamanımızda ne kaliteli oyuncular vardı ama gidemedik. Türk'ten yana kullanmıyorlardı yabancı tercih haklarını ama tabii ki bazı oyuncuların gidip orada başarılı olması falan bu kapıları da açtı. Şu an mesela işin açıkçası genelde işte Balkanlardan buralardan bakarlardı. Şu an Türkiye'de bir Avrupa'nın kapısı oldu işin açıkçası. Hemen yetişen gençleri takip ediyorlar. Hemen en kısa sürede transfer etmeye çalışıyorlar. Artık Türkiye'nin de bu anlamda önü açıldı gerçekten. Görüyorsunuz bir oyuncu çıkartıyorsunuz hemen talip oluyorlar. O yüzden ülkemiz adına da bir avantaj, bir şans buradaki genç oyuncular için. Onlara da tabii ki bu giden arkadaşlar örnek oluyor diğer genç arkadaşlarımıza. Onların da kapıları açık oluyor işin açıkçası. Onlar orada başarılı olduğu sürece bu kapı her zaman açık oluyor buradaki genç arkadaşlara.
Hocam Vincenzo Montella'nın yerinde olsaydınız bu sezon biliyorsunuz A milli takımımız Euro 2024'e gidecek. Kadroda da Kenan Yıldız gibi, o da dün Juventus'ta çok iyi bir gol attı.
Evet, evet.
İşte çok genç oyuncular var. Yunus Emre de 18 yaşına girecek.
Yunus Emre'yi hocam Euro 2024 kadrosuna siz olsanız dahil eder miydiniz?
Şimdi tabii ki oradaki hocanın tercihi çok önemli. Oradaki mevkisel yapısı çok önemli. Şimdi orada eksiklik, açıklık falan varsa, hoca ihtiyaç duyarsa, yani tabii şu anda biraz sürecimiz de var. Bu süreç içerisinde tabii ki oynamaya devam etmesi gerekiyor. Biraz daha kendini geliştirmesi gerekiyor. Eğer o pozisyonda Yunus'tan iyisi yoksa neden olmasın yani? Yani biz artık şeye bakmayalım yani. 10, 17, 16 yaşında. Yani illa bekleyelim 20-21 yaşlarında mı bulsun oyuncular oynatalım? Hiç gerek yok. Hak ediyorsa 15. Avrupa'da zaten bundan kazanıyor. Adam hak ediyorsa 15-16 hiç fark etmez. Oynatıyor yani. Biz bekliyoruz ki Ümit Milli Takım'da 21 yaşında doldursun da Ümit Milli Takım. Ne gerek var? 16 yaşında hak ediyorsa oynat. Keza Milli Takım'da da öyle. Yani o bölgede açıklık varsa, eksiklik varsa ve de yeterli görüyorsan neden olmasın 16? Hatta daha iyi yani hem Türkiye için hem kariyer için, milli takımın reklamı için işin açıkçası. Ama tabii dediğim gibi o bölgede belki doluluk vardır. Bilemiyorum tabii ki hocanın fikrini ama dediğim gibi çekinmeden, sakınmadan ben öyle bir imkanım olsa baktım o bölgenin 16 mı 15 hiç fark etmez.
Abi
O bölgede etkili iyi oyuncusu alırım. Neden almayayım yani?
peki hocam bu sezon Sivasspor'da sizinle beraber forma şansı buldu. Sürekli oynadı.
Evet.
Hiç de tereddüt etmediniz açıkçası.
Evet.
Hep şans vermekten de hani çekinmediniz.
Evet.
Şimdi oyuncu sizce sezonu tamamlayıp mı İngiltere'ye gitseydi yoksa erken mi gitti acaba Avrupa'ya?
Yo, yo, şans gelmişse gitmesi yanındayım. Allah korusun sakatlığı var, performansı kötü olabilirdi. Oralara adım atsınlar. Orada gelişiminin ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani buradaki şartlardan burada
Artık dört büyükleri istemiyor hocam genç oyuncular sanki. Sanki artık genç oyuncular İstanbul hayali kurmadan Avrupa'ya gitmek istiyorlar ki haklılar bence.
yani
Haklı tarafları da var.
ne kadar güzel. Bence de haklılar. Oradaki imkanlar, oradaki koşullar kesinlikle buradan daha iyi. Burada şimdi dört büyüklere genç oyuncu alıyorsun. Hangi takım çok yüzde? Arda bir senesi kayboldu Fenerbahçe'de yani. Örnek vereyim oradan yani. Arda bir sene, Arda'da o kabiliyet, o yetenek var, oynayabilirdi. Bir sene beklenildi. Neden bir senesi gitti genç çocuğun yani? Yani bir sene daha oynayıp daha da üstüne koyup gidebilirdi ama bir sene beklettiler, oynatmadılar mesela. Genç oyunculara Türkiye'de özellikle şimdi Anadolu takımda gelen hoca yani kendini düşünüyor işin açıkçası. İşimen olmayayım diye genç oyuncuya şans veremiyor. İki maç kaybettiği zaman görevinden alınacak. Büyük takımda diyorsunuz işte tecrübesi yetmeyebilir, işte kaldırmayabilir diyorsunuz, oynatmıyor. Nasıl şans vereceğiz bu gençlere?
Hocam vallahi açıkçası sizi ben kutluyorum şu anlamda. Yani Sivasspor'da ilk kez teknik direktörlüğe başladınız.
Hı hı.
Yıllarca antrenörlük yaptınız.
Hı hı. Evet.
Çoğu isim gibi 5 maç yardımcı antrenörlük yapıp direkt A takım yapmadınız. Ama tabii yani büyük emek verdiniz bu konuda ve 17 yaşındaki bir çocuğa da formayı verdiniz çekinmeden.
Ben 7 sene yardımcılık yaptım. 7 sene çalıştım.
Peki hocam Sivasspor'dan neden ayrıldınız? Yani herkes bunu merak ediyor.
Sivasspor'dan neden ayrıldım? Tabii biraz özel sebepler var. Ben Sivasspor'u çok seviyorum. Kulübün zarar görmesini asla istemiyorum. Bazı şeylerde anlaşamadık, ayrıldık. Ha, çok şeyler olursa ileride konuşuruz ama şu an için çok fazla böyle kulübe zarar verecek açıklamalarda bulunmak istemiyorum. Ben Sivas'ı seviyorum. Yani
Kırgın mısınız? Yöneticilere kırgın mısınız?
kırgın değilim ya, bu işlerin yapısında var böyle. Kırgın değilim. Ben her zaman şunu söylüyorum. Rızkı veren Allah. Bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar. Ben gittim Sivasspor oyuncu olarken faydam oldu. Yardımcı hoca olarak 4 sene çalıştım. Bir şekilde orada da başarılı olduk. UEFA kupalarına gittik. 3 sene üst üste Türkiye Kupası'nı aldık. Keza bu sene Her şeyi geçtim. Bırakın şeyi, başarıyı. Genç bir çocuğu çıkarttık yani. Hem kulübe maddi anlamda hem kariyer anlamında hem reklam anlamında her şeyi geçtim. Hiçbir şey yapmadığımı düşün Sivasspor için. Bu sene için Yunus gibi değerli bir çocuğu çıkarttık, kazandırdık. Yani işin açıkçası benim Sivas'a çok faydam olduğunu düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Sizin de vaktinizi çok almadan ilerleyen zamanlarda bu konuyu derinlemesine biraz daha konuşuruz.
Ben teşekkür ederim. Derinlemesine ben bir iki gün bekliyorum şu açıklamaları. Derinlemesine çok çok daha güzel. Nasıl, nereden nereye getirdik? Yani reklam, işin açıkçası reklam yapmayı sevmiyorum ama gerçekten şu ülkemizde kendini satmaya çalışan, pahalıya, yani kendi değerini arttırmaya çalışan ama onların biz nasıl insanlar olduğunu, nasıl hocalar olduğunu biliyorum. Gerçi yapısını da biliyorum. Yani işin açıkçası sahtekarlıklarını da biliyoruz ama işte her şeyden nemalanmaya çalışıyorlar. Ama gerekli açıklamaları yapmazlarsa ben nasıl kazandırdım açıklayacağım yani.